O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Sinan Ersoy Kocaeli. Nöbetimi mukavası olarak teslim ediyorum komutanım. Mehmet Aziz Batman. Nöbetimi mukavası olarak teslim ediyorum komutanım. Tüfek! Omza! Esas duruş! Karşılarına! Marş! Kıt! Adım! Bir adım ileri! Marş! Sağ! Dön! Tüfek! Omza! İstikamet yuva! Uygun adım! Marş! Sağa çark marş! Normal! Marş! Sırt! Omzu! Esas duruş! Geriye! Dur! Üç adım ileri! Marş! Sağ! Sola! Dön! Tüfek! Omza! Uygun adım! Marş! Kıt! Adım!
Ankara'ya gelip de Anıtkabir'e girmeden tabii ki de olmazdı. Gelip burada duamızı ettik. Sadece şöyle bir şey fark ettim burasıyla alakalı.
Şimdi sosyal medyada vesaire sürekli buralarla ilgili fotoğraf görüyoruz, işte video görüyoruz. Buraya gelip şovlar yapılıyor bir şekilde. Fakat gelen kimsenin, deminden beri izledik burada, gelen kimse bir amca ve bir teyze dışında eşlerdi.
Evet.
Onlar dışında kimse bir dua etmedi, bir Fatiha okumadı. Hani burası aslına baktığında bir mezarlık.
Evet.
Ve düşüncesi, aynen kabir aslında burası.
Kabir.
Dolayısıyla hani düşüncesi, inancı ne olursa olsun böyle bir Fatiha okumayı unutmayalım ya. Onu bir en azından hatırlatmış olmak istedik.
Biz eski kafalı insanlar olarak galiba bir sen bir ben dua ettik, bir de amcayla teyze etti.
Aynen, değil mi? <laughs>
Yani garip.
Gerçeği Allah rahmet eylesin diyelim.
Evet.
Yaptıkları için gani gani rahmet eylesin. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben parlıyorum.
Değil mi? Aynen. <laughs> Yüzüne nur indi, nur. <laughs> Bu arada dün trafikte rastlamıştık hatırlarsanız. <laughs> Murat'ı da takip edersiniz. Tulupar diye bir YouTube hesabı var kendisinin de.
Evet.
Güzel içerikleri de var. Tam böyle kabirden çıkarken pek oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama.
Sıkıntı yok bence. Yani biz görevimizi yaptık.
Aynen. Ya böyle şeyler, böyle hani herkesin inancı, düşüncesi vesaire farklı tabii ki. Herkes herkese saygı gösterir ama hani bir şeylerin de maneviyatı kalmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle haklısın.
O yüzden buraya da gelirken bu düşünceyle gelmeyi de unutmamalıyız diye küçük bir hatırlatma yapayım. Şu anda o zaman Ankara'da çok fazla görecek bir yer kaldı mı? Ankara'da bir burası var, başka yer. <laughs>
Ya aslında var ama Ankaralılara sorduğunda hadi beni bir yere gezdir, nerelere gezebiliriz dediğinde onlar bile böyle bir kalıyor. Şu an ben kaldım yani.
Şehir içi anlamında.
Evet, şehir içinde. Tabii ki de en yakın böyle güzel olacak yerde en az 70 kilometre falan buraya maalesef.
Orada ben gidip zaten yola devam ediyorum.
Evet. Kesinlikle öyle. Burada şunu tavsiye ediyorum. Anıtkabir'e geldiğinizde, gezdiğinizde hemen karşı tarafta bir balkon gibi bir yer var.
Şimdi gidiyoruz. Tam böyle Anıtkabir bu taraf.
Evet, oraya gidiyoruz.
Karşısı şurası. Aha.
Oradan Ankara'yı izleyebilirler. Çok güzel bir gün batımı mevcut.
Şöyle bir Ankara manzarası varmış bu taraftaki balkonda. Tam karşıda Anıtkabir. Bu arada şurada da İsmet İnönü'nün mezarı var.
Güzel aslında, çok güzel bir ışık şeyine geldi.
Evet, şu anda Ankara'nın böyle birazcık dışına doğru ilerliyorum sanırım. Ankara ile alakalı en önemli şeylerden bir tanesi sanırım uzak bir yer yok. Ankara'da en uzak yer böyle yarım saat falan sürüyor gibi. Gideceğin her yer yakın, 15-20 dakika. Trafik anlamında trafik var dedikleri zamanda da böyle akan bir trafik var. Yani hani basıp gidemiyorsun. 60'la 80'le gitsen bile akan bir trafik. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Tam diyecektim ki Ankara trafiği kötü değil ama garip. Hani böyle olur ya, karmaşanın içinde bile bir düzen olur gibi. Mesela İstanbul trafiğinde her şeye rağmen bir şekilde hayatta kalabileceğin hissi oluyor ama burada böyle, yani belki de ben alışmadığım içindir muhtemelen ama burada aşırı derecede böyle saldım salaş bir trafik yapılanması var gibi geldi bana en azından. Çünkü ayna kullanmıyorlar. Yani tam böyle kötü bir şey söylemiyordum, kötü bir şey düşünmüyordum. Üzerine deminki olay oldu. Hani işte ışıktır, sinyaldir, aynadır. Bunlar hatırı sayılır şeyler değil gibi. Şu anda Elma Dağı'dan geçiyoruz. Ankara'dan çıktım, Ankara merkezden çıktım. Kırıkkale'ye doğru giderken Elma Dağı'nın üzerinden geçiyoruz. Tatlı bir yer gibi görünüyor. Şehir merkezini sağa doğru vermişti. Burası birazcık daha geçiş yolu üzerindeki yerleşim alanı. Şimdi Hindistan'da uzun süre seyahat ettim ya. Ve gittiğim yollar sürekli böyle dağ, taş, orman, orman çok fazla, orman gibi orman yoktu ama hep böyle dağlık yerler olduğu için aşırı derecede alışmıştım o böyle görüntüye. Dolayısıyla uzak kaldığında bunu özlüyorsun. Aha gene tırtıklı yola girdik. Nefret ediyorum şu yollardan. Vites küçültelim. Tutuşu arttıralım.
Ana sağ taraf tırtıksız. Yok, tırtıklı oldu. Bir anda böyle virajı döndükten sonra şöyle bir manzara karşıda görmek ne kadar güzel bir şey. Ah, keyfim yerine geldi. Vallahi yorgunluktan, hastalıktan geberiyorum. Ne kadar anlıyorsunuz, ne kadar fark ettiriyorum. Çok fazla fark ettirmemeye çalışıyorum ama abi geberiyorum hakikaten. Ama şu manzaraları görünce gerçekten keyfim yerine geliyor. Böyle bir anda enerji veriyormuş gibi oluyor. Çok değişik, çok güzel bir his ya. Kaçış rampasından bir anda böyle dağlara vurasım geliyor benim. <laughs> Lazım ya. Buralarda böyle ev yapımı, el yapımı pekmez bulacak bir yer arıyorum. Çünkü asla hastalığım geçmiyor. En az bir iki hafta oldu. 2 haftadır ben ölü gibiyim. Yani yolculuk gününü birkaç gün erteledim. Yola çıktım, abimde kaldım. Baktım yola çıkamıyorum, devam edemiyorum tekrardan. Birkaç gün abimde kaldım. Abi o da paklamıyor ama benim kendimi iyileştirecek bir şey bulmam gerekiyor. Yol böyle gitmez. Ben önümüzdeki hafta Doğu Karadeniz'de yaylalara çıkıyor olacağım yani. <laughs> Tamamen araziye giriyor olacağım. Gücümün olması lazım. Varsa bildiğiniz böyle el yapımı şuralarda güzeldir dediğiniz yerler yorumlara yazabilirsiniz. İşime yarar. Teşekkür ederim. <laughs> Yahşihan yerleşkesine gelmişiz. <laughs> Çok iyi değil mi? Eli böyle. İlçemize hoş geldiniz. Şey gibi İbrahim Tatlıses'in çiğ köftecisi yok mu? Onu hatırlattı. Irmak diye bir yere girmiştik herhalde. Oradan ooo dağların rengine gel. Üf. Abi yol tırtıklı olmasa manzaraya bakacağım. Oh. Anam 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 anam. Sallanıyoruz. Oo. Ben şu bu dağların rengi nasıl böyle oluyor? Hangi şey bu rengi vermesine, bu rengi almasına sebep oluyor? Onu bir araştırayım ya.
<laughs> Çok değişik bir yer değil mi ya? Bir anda böyle yeşilliğin içinde su falan da var orada, gölümsü bir şey. Geç abiciğim. Böyle yanından evler, TOKİ evleri var bir yerden. Bir yerden tren geçiyor. Bir yerden biz geçiyoruz, yollar tırtıklı. Değişik. Evet, Yozgat'a doğru gidecek olan yol dümdüz. Ben Kırıkkale'nin içine doğru hafif bir döndüm. Ben gerçekten yoruluyorum. O yüzden gideyim bir soğuk bir şey içerim, bir su içerim. Şehir merkezinin ana yeri görürüm. Gezilecek çok fazla bir yer bulamadım Kırıkkale'de. Kırıkkale'de yaşayanlar ya da buralı olanlar kusura bakmasın. <laughs> En başında söylediğim gibi ben şehir içinden ziyade doğa tarafını geziyor olacağım. O yüzden de şehir içinde çok fazla kalmak istemiyorum. Sadece bir yapısını göreyim. İşte eski yerleşim kısmını, merkez ana yerini göreyim. Ondan sonra yola devam edeyim niyetindeyim. <laughs> Burada dahi şeylerde, isimlerde Arapça yazıyor ya. Bir tane gördüm şimdiye kadar ama o bile. Biz işte yok İngilizce, hani isimler vesaire İngilizceye dönüyor diye onu kurtarmaya <laughs> çalışıyorken daha beteri oldu yani. Neyse şimdi şey yapmayalım da. Bildiğin trafikte miyiz şu anda, nedir? Ben Kırıkkale yazdığımda beni buraya verdi. Götür yürü yani, haritamın götürdüğü yere gidiyorum şu anda. Millet Bulvarı diyor. Orası herhalde ana yol gibi bir şeydir. Ha böyle şey arıyorum ya. Nasıl diyeyim, hani böyle bir şehre nedense hep aklıma öyle bir şey deyince aklıma Rize geliyor. Rize'nin böyle merkezinde işte oturabileceğim falan çay bahçesi gibi bir yerler var. Böyle tatlı bir güzel yer diyemedim. Onun tarzı bir şey arıyorum. Gideyim bir çayımı suyumu içeyim. Birazcık dinleneyim, ondan sonra tekrar yola devam ederim. Kaçıncı şehir oldu? İstanbul, İzmit, Sakarya, Ankara, Kırıkkale. 5. 81'de 5. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Abi gitmek istiyorum hadi. Çok sıcak aynı zamanda.
Az daha gitsem de gölgede dursam be. Neyse. Yazıya bak, aynı gemideyiz ama siz dümencisiniz. Dümenci kim?
Bilmiyorum abla, sepet aldığımda yaptım.
<laughs>
Motor çok güzelmiş abla ya.
Teşekkür ederim. Daha güzelleri senin olsun inşallah.
İnşallah onun için çalışıyoruz zaten.
Kolay gelsin. Kırıkkale'de gezecek yer var mı ya? Yok değil mi?
Yok. Nereden geldin ki abla sen?
İstanbul'dan da Türkiye turuna çıktım. Yani ben de gezecek bir yer bulamadım. Gelmişken burada da şuraya gezmedi demesinler. Varsa bir yer söyle.
Abla Celal Bayar var. Millet Parkı olarak geçiyor şu an.
He.
Sonra
Gezmeye değer mi? Güzel bir yer mi? Bahçe gibi.
Irmak falan var ya. Mangal alanı gibi ama mangal da yok.
Ha, mangalsa hiç şey yapmayayım mı?
Başka yok abla burada.
Tamam.
Ben de İstanbul'da oturuyordum abla.
Öyle mi?
Ataşehir Küçük Bakkal.
Ha. Ben Eyüp tarafındayım.
Afrika Twin diye geçiyor değil mi abla?
Bu Transalp. Afrika Divin bir tık daha büyüğü. Yani şeyi daha büyük, daha yüksek. Bak <laughs> derlerse işte niye gezmedin Kırıkkale'de bir yerleri diye seni göstereceğim.
Var. Kanal ismi var mı abla?
<laughs> Bir gezecek yer yok dedi diyeceğim ha?
Kanal ismi?
Var, Saliha Özkan.
Saliha Özkan. Tamamdır abla.
Aynen. Sağ olasın. <laughs> İsmin ne senin?
Emir.
Emir, memnun oldum.
Ben de abla.
Kendine çok iyi bak.
Ben de abla iyi. Tatiller mi diyeyim gezmeler.
<laughs> Yapma yavrum, yapma işte, kaydırma. Şov yapma. AVM mi cami mi? Cami var. Ne camisi burası? Dört minareli. Ay, <laughs> Malkabul Camisi diyesim geldi. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Caminin adı yazmıyor. Her yerde AVM yazıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
200 metre sonra döner kavşaktan
Şöyle o demin burası ne? Atatürk Bulvarı. Demin önünden geçtiğim cami muhtemelen orası ana merkezlerden bir tanesi. Haritadan baktım. Orası Nur Camii'ymiş galiba. Cumhuriyet Meydanı diye geçen bir yer var. Hani en böyle merkez diyeceğimiz yer muhtemelen orasıdır. Herhangi bir yerde duracağıma orada durayım. 2 dakika soluklanıp sonra devam. Buradan mı sağa döneceğim? Ay.
Elim kolum tutmuyor. Bir sonrakinden sağ. Kapat. Kırmızı ışık gökte. Dura dura yanıyor. Dilim damağım kurudu. Heh, bak şöyle şeyler istiyorum ya. Böyle yerler görmek <laughs> istiyorum bana. Tarihi yer gösterin. Şuradan dönünce sağda kalacak gösteriyor. Ha bak böyle yerlerde kafe falan varsa içeride şey böyle el işi Türk sanat eserleri şeyleri falan yapılıyordur muhtemelen. Öyle yerlere böyle çay bahçesi yapsınlar. Şöyle gölgesinde tatlı tatlı çayımızı içelim. Oh. Burası mı var sadece? Yok mu şöyle tatlı küçük esnaf güzel yer? Buraya ben motor park edebilir miyim acaba? Şu kaşar, açık kaşar yazıyor ya, onun önüne hemen. Çok kalmayacağım. Teşekkürler. Çok sıcak.
<clears throat> Evet. Bu noktadan sonraki hiçbir kayıtta GoPro ses kaydı yapmamış maalesef. GoPro ile yıldızım hiç barışmadı biliyorsunuz ki. Neyse, kalan kısmı bu şekilde devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Kırıkkale'de kısa bir mola sonrasında burada pek bir şey olmadığını söyleyerek yola tekrardan başlıyorum. Kırıkkale'den ayrıldıktan sonra Balışeyh, Çerihli üzerindeki yoldan devam ediyorum. Kırıkkale'den Yozgat sınırına gelmem uzun sürmüyor. Yozgat önemli bir şehir. Girerken küçük bir konuşma yapıyorum. Dünyanın merkezine geldim diyorum ama dünyanın merkezi Çorum'muş. <laughs> Instagram'daki story'm üzerine beni herkes düzeltiyor. Neyse, ben yola devam ediyorum. Motosikletimin üzerinde uzaklara baktığımda güneşin en güzel tonlarında dans eden sonsuz bozkırları ve uzaktaki dağları hayranlıkla ve içim içime sığmayacak şekilde izliyorum. Doğanın ritmine ayak uydurmak suretiyle interkomumdan gelen muhteşem bir müzik eşliğinde ben de motosikletim üzerinde kendi dansımı icra ediyorum.
Yol bu şekilde harika giderken biraz yoruluyor ve Yerköy'de bir petrol istasyonunda hem benzin almak hem de dinlenmek için kısa bir kahve molası veriyorum. Bu hastalık beni gerçekten çok yavaşlatıyor ve bunu iliklerime kadar hissediyorum. Ne kadar kısa mola desem de benzinlikte çalışıyor olan 68 yaşındaki dünyalar tatlısı bir teyzeyle ayaküstü sohbet ederken saatin nasıl geçtiğini fark etmiyorum bile. Dinlenmek de öylesine tatlı geliyor tabii. Anadolu'nun ortasında hayatın yükünü yüklenen ve cefakar teyzelerin muhabbeti ayrı bir güzel oluyor. Onların içtenlikleri ve samimiyetleri başka bir yerde bulunacak cinsten değil. Sohbet ettiğimiz teyzem de aynı öyleydi. İsmini tam hatırlayamasam da sanırım ismi Gül'dü. Çok şaşırıyor motosiklet ile tek başıma geziyor olmama. Ama helal olsun sana diyor, en güzelini yapıyorsun. Şimdiki aklım olsa ben de evlenmem gezerdim diyor, gülüşüyoruz. Hem tatlı hem güle güle bitiremediğimiz bir sohbet oluyor. Eski çalıştığı yerde sigortasını yapmamışlar, haberi yokmuş. Emekli olamıyormuş, o yüzden bu yaşında hala çalışıyorum diyor. Hak yiyen edepsizleri Allah'a havale ederken güneşin yavaştan batışa geçtiğini fark ediyorum ışınların renginden. Helalleşip tekrardan yola çıkıyorum. Karanlıkta sürmeyi sevmiyorum, güvenli de değil zaten. Yerköy'den tekrar yola çıktıktan az bir zaman sonra D200 karayolundan giderken sağda tek şeritli ve nereye gittiği belli olmayan bir yol görüyorum. Bakayım, tam benlik yollar. Bu yola girsem karanlık olmadan yetişir miyim? Yaklaşık 2 saatlik yolum var. Saatte o sırada 6.30-7 arası. Haritadan kontrol ediyorum. Gitmek istediğim yola gidiyor aslında. Sadece uğramak istediğim Sorgun ilçesinden geçmiyor o yol. Fakat zaten saat geç oldu. Karanlıkta Sorgun'da gezemem diye düşünüyorum. Sürüyorum o uçsuz bucaksız bozkırların içine dalan yola doğru. Yola girer girmez iyi ki diyorum. İyi ki bu yola girmişim. Anadolu'nun gizli kalmış köy yollarını sunduğu bu eşsiz deneyim ruhumu özgürlüğün doruklarına taşıyor. İşte benim gitmek istediğim yollar bunlar. Köy yollarının gözünü seveyim. Tek şeritli, ince, kıvrımlı, yol kalitesi bazen iyi bazen kötü olan yollarda viraj keyfini yaşayarak sürüyor. Sürdükçe keyifleniyorum. Güneşin gitmesiyle hava daha da soğuyor. Üşüyorum ve durup bir yerde üzerime daha kalın bir şeyler giyiyorum. Sonra tekrar yola devam ediyor ve uçsuz bucaksız bozkırların içinde etrafta kimseciklerin ve hiçbir şeyin olmadığı yollardan geçiyorum.
Çok nadir de olsa eski tarihte Anadolu'da geçen bir Nuri Bilge Ceylan filminin içindeymiş gibi hissettiren, eski model arabaların geçtiği incecik, sapsarı bir sonsuzluk içinde serin rüzgarı hissederek yol alıyorum. Hava gittikçe kararıyor ve zaman zaman küçük köylerin içinden geçiyorum. Yolculuğumun son yarım saatinde artık oldukça üşüyor, hastalığımdan dolayı yorgun düşüyorum. Ara vermek ihtiyacı hissediyor ve bir benzinlik görerek küçük bir mola daha veriyorum. Türkiye'de yolculuk yapmanın en güzel noktalarından biri olan durduğun her benzinlikte seni üşümüş ve yorulmuş gören amcaların "Yeğenim çay içer misin?" teklifine hayır diyemiyor. Çay eşliğinde amca ile sohbet ediyorum.
Hı hı. Bu yoldan.
Bu yoldan şöyle 500 metreni aşağı akıntı indin miydi? Orada levha var.
Akıntı mı var?
Aşağı Sarıkaya, yukarı Sarıkaya diye.
Hı hı.
O levhanın oradan sola sapıyorsun.
Hı hı.
O yoldan hiç sapmıyorsun. Kaza Sarıkaya'ya gidiyorsun.
Tamam. Tamam. İşte birazcık soğuk yedim ya.
Allah hasta olun bunda. Burası soğuk.
Daha da soğuk olacak. <laughs>
Telefon mu çalıyor topla? E? Kim?
Sonra bir an durup düşünüyorum. Hem çok yorgun hem de çok güçlü hissediyorum kendimi ve küçük bir not bırakıyorum o ana.
Yarım saatlik yolum kaldı dediğim gibi. Hani diyorum ya, yol öğretiyor, yol geliştiriyor, yol sana daha güçlü olmayı aşılıyor, öğretiyor diye. Tam olarak şu anda onu yaşıyorum aslında. Hep yaşıyorum. Benim yolculuklar bildiğiniz gibi hiç kolay değil. Şöyle gerçekten soğuk yedim, karnım ağrıyor. Hastalığımdan dolayı aşırı derecede güçsüz hissediyorum ve yol artık gerçekten bitsin istiyorum. Normalde durmadan gazlar devam ederim. Fakat sabrım kalmadı. Ne bileyim bir otel motel görsem burada bir yerde kalacağım ama otel yok, bir şey yok şu anda. O yolu bitirmen gerekiyor ya. Bu zorluğu sonuna kadar aşmak için elinden ne geliyorsa, ne yapman gerekiyorsa yapman gerekiyor. İşte yolda bunu yaptıkça yaptıkça hayatta karşına çıkan zorlukları da bu şekilde aynı mantalite ile, aynı düşünce ile aşmanda yardımcı oluyor. Yolun öğrettiği şeylerden bir tanesi.
Bu ders gerçekten önemli olacak ki GoPro'nun ses kaydı aldığı tek yer burası. Hayatın bana öğrettiği bir başka şey de hasta hasta yola çıkmamak tabii ki. Küçük bir aradan sonra kalan son yarım saati de son gücüm ile tamamlayarak Sarıkaya'ya varıyor ve konaklayacağım otele geliyorum. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi de Sorgun kadar olmasa da termal hamamları ile meşhur bir yerleşke. Yarın buranın en eski termal hamamına gideceğiz. Bir sonraki bölümde onun hikayesi de var.
Otel odasına varıyorum ve kalan son enerjim ile kamerayı açıyorum. Fakat <laughs> yine ses yok kamerada. Akşam yemeği vaktine yetişemediğim için yemek kalmamış ama sağ olsun otel görevlileri sıcak bir çorba ayarlıyor benim için. Bugünün yolculuğu hakkında küçük bir özet geçiyor ve yolculuğuma ortak olduğunuz için hepinize teşekkür ederek günümü noktalıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.